Merhaba, Müşavir Akademi'ye hoş geldiniz. Sual: Bir kimsenin kendinin, çoluk çocuğunun rızkını helal yoldan kazanması da ibadet olur mu? Cevap: Bu konuda İmam Gazali Hazretleri Kimya-i Saadet kitabında buyuruyor ki, bir kimsenin dünya ticareti ahiret ticaretine mani olursa bu kimse bedbahttır, zavallıdır. Bir çömlek almak için altın kupa verene ne denir? Dünya saksı parçası gibidir. Hem kıymetsizdir hem de çabuk kırılır. Ahiret ise altından kupa gibidir ki hem çok kıymetlidir hem de dayanıklıdır, kırılmaz. İnsanın sermayesi dini ve ahiretidir. Bu sermayeyi kaptırmamak için çok uyanık olmak lazımdır. Her sabah kendisinin ve evlat ve ailesinin rızkını kazanmak, onları kimseye muhtaç bırakmamak, Allahü Teala'ya rahat ve temiz ibadet edebilmek, ahiret yolunda yürüyebilmek için vazifeme gidiyorum diye niyet etmelidir. O gün Müslümanlara iyilik, yardım etmeyi kalbinden geçirmelidir. Böyle niyet eden bir tüccar, bir memur, bir muallim ve bir işçi vazifesini yaptığı kadar hep sevap kazanır. En az binlerle insan çalışmayacak olursa kendisinin bir gün bile yaşayamayacağını düşünmelidir. Mesela çiftçi, fırıncı, dokumacı ve daha nice sanatkarlar hep onun için çalışıyor. Herkes onun için çalışıp da onun boş durması doğru olur mu? Bu dünyada herkes yolcudur. Geldik gidiyoruz. Yolcuların birbirlerine yardım etmesi, el ele vermesi, kardeş gibi olması lazımdır. Her Müslüman böyle düşünmelidir. Vazifesine başlarken Müslüman kardeşlerime yardım etmek, onları rahat ettirmek için çalışacağım. Din kardeşlerim benim işimi gördükleri gibi ben de onlara hizmet edeceğim demelidir. Her Müslüman iyi bilsin ki bütün sanatlar farz-ı kifayedir. Bunu düşünerek bir sanata yapışmak, ibadet etmek olur. Her sanatı öğrenmek ve hele harp vasıtalarını en modern, en ileri şekilde yapmaya çalışmak farzdır. Bu vasıtaları yapabilmek için gerekli ilimleri, dersleri mekteplerde bu niyet ile okut, okutmak ve okumak hep ibadet olur. Namaz kılan insanın bu niyetiyle her işi ibadet olur. Namaz kılmayanların her hareketi de günah olur. O halde her Müslüman namazını kılmalı, sonra farz olduğunu düşünerek vazifesini yapmalıdır. İş görürken niyetin doğru olmasına alamet, insanlara faydalı olan bir meslek, bir sanat seçmektir. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.